Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, okuldan geldim bugün.
Evet, şimdi Emir okuldan geldi. Ben Emir'in odasını değiştirdim arkadaşlar. Çok güzel yaptım. Bakalım Emir beğenecek mi?
Anne çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet, ben bunu.
<laughs> Beğendin mi?
Evet.
Bütün oyuncaklarını koydum. <laughs>
Nasıl oynuyorduk Emir?
Babişkomuz da oynuyor arkadaşlar. <laughs>
Baba niye çalışmıyor bu?
Emir, okuldan, ay okul nasıl geçti?
İyi geçti. Baba bu niye çalışmıyor?
Pili bitmiştir. Evet, montu da nasıl attı arkadaşlar. Dışarısını unuttum. <laughs>
Evet, biraz da dışarı çıkacak bugün, hava güzel.
Evet, biraz dışarıda oynayacak Emir şimdi. Karnın aç mı Emir?
Değil.
<laughs>
Ya bunu almayacağım ben. Baba gel oynayalım. Bunu tamir edelim.
Bunu tamir mi?
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu da böyle. Sonra buna basıyorsunuz. Bunlar dönüyordu eskiden. Evet. Şimdi çalış.
Neler var içinde?
Aa, aletleri. Bu çıkıyor arkadaşlar bu arada.
Emir, kafana taş düştü.
Arkadaşlar. Baba okulda bundan vardı.
<laughs>
Benim aynısı vardı.
Onun adı ne? Onun adı ne? Rengi ne? Ne renk?
Ne?
Yeşil.
Evet.
Evet ve ne bu?
Aa, iki tane.
Evet, iki tane var ondan.
Adı ne bunun? Birini bana ver. Bunun adı neydi? Ne işe yarıyor? Evet, neydi adı?
Kesmek için. Testere.
Testere.
<laughs>
Evet. Hadi bunun adı ne? Ne renk?
Ne renk o?
Mavi.
Evet.
Evet, adı neydi?
Kırmızı.
Tamam bir dakika, adı neydi? Evet bak.
Ker.
Pense.
Terpeçi,
Pense. <laughs>
Tamam. Aa, bunun adı neydi?
Hepsini. Çekiç.
Ne renk? Ne renkti?
Bunlar
Burada neler varmış? Oo, rengarenk. Sarı, mavi, kırmızı, turuncu.
Gri.
Evet. Yeşil.
çocuğum adı.
Çocuğum adı.
Evet arkadaşlar, Emir'in odasını umarım siz de beğenmişsinizdir. Oyuncakların hepsini buraya dizdik. Emir'e güzel bir oda olsun diye. Video çektiğimiz için fazla oyuncak koymuyorduk arkadaşlar. Bugün Emir'e sürpriz yaptık okuldan gelince sevinsin diye. Değil mi?
Evet.
Sevindin mi peki?
Evet. Hem de çok.
Neyle oynayacağını şaşırdı şu anda.
Babişkosu da sevindi.
Evet. Babişko da oynuyor.
Baba ben bunu çıkartayım.
Hadi arkadaşlarımıza veda edelim.
Tamam.
Arkadaşlar Emircek TV'ye abone olmayı unutmayın.
Ama unutmayın. Kırmızı tuşa da basmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada bakın arkadaşlar. Bu böyle.
Ne koyuyorsun oraya? Vidalarını koyuyorsun değil mi?
Evet, vidalarını koyuyor oraya.
Bir tane daha var. Aynı uçak gibi.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.